Engin Nurşani denince akla ilk gelen eserlerden birini solfejleyeceğiz şimdi sizinle beraber. Daha önce kanalımda bu eserin notalarını çıkarmıştım. İçeriğin kalitesini bilmiyorum ama görüntü kalitesi pek hoşuma gitmemişti açıkçası. Bir de şimdi ekrana notalarını ekleyeceğim. Yani Latin alfabesiyle tabii ki porta üzerinde olmayacak. Bu işinizi daha da kolaylaştıracak ve eseri dinleye dinleye ilerleyeceğiz. Sizin için faydalı, verimli bir içerik olacağına eminim. Gelelim en önemli kısmı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Engin Nurşani fa diyez sesiyle eser okuyor. Bazen sol sesiyle de okuyor. Şimdi hocam benim bağlamamın karar sesi şu anda la'da veya si'de veya do'da, öyle söyleyelim. Biz nasıl fa diyez yapacağız? Aslında iş çok basit. Eğer akort yapmayı biliyorsanız tellerinizi kesinlikle germeyeceksiniz. Full gevşeteceksiniz. Nasıl gevşeteceğiz? Velev ki bağlamanızın karar sesi la'da şu an. La'da olunca ne oluyor? Alt tel re oluyor, orta tel sol oluyor, üst telde la oluyor. Fa diyez karar sesi yapmak istiyorsanız alt telinizi si yapacaksınız, orta telinizi mi yapacaksınız, üst telinizi de fa diyez yapacaksınız. Ama bunu yaparken lütfen tellerinizi germeyin. Gördüğünüz gibi bağlamanızın karar sesini değiştirmeseniz bile hiç fark etmez. Benimle beraber çalın lütfen. Ses farklı olacaktır ama süslemeler ve nota yerleri aynı olacak. Şimdi ben albüm ile birebir bir kısmını icra etmeye çalışacağım. Ondan sonra sizinle kullanacağımız notalara bakacağız. Daha sonra da eseri dinleyeceğiz. Dinlediğimizi o esnada hemen bağlamayı uygulayıp detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ve tabi oyma dut bağlama isteyenler benimle iletişime geçsin arkadaşlar. Sizin için özel bağlama yaptırabilirim. Bu konuda size yardımcı olabilirim. Rehberlik etmeye çalışacağım. En azından uygun fiyata olmasa da değerinde bir fiyatla size en iyi enstrümanı yaptırmaya çalışırım. Niye değerinde dedim? Çünkü oyma dut bağlamalara şu an otuz beş bin kırk bin lira para biçilmiş arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Yani bugünün tarihi için söylüyorum. Belki bundan iki sene sonra bu videoyu izlediğiniz zaman size otuz beş bin lira az gelecektir. Ama gerçekten de otuz beş bin kırk bin liralık oyma dutlar var. Belki daha fazladır, bilmiyorum. Evet, emek var, işçilik var ama bilmiyorum ya, bu kadar da olamaz bence. Onun için benimle iletişime geçin, size ömürlük oyma dut bağlama bul. Şimdi eserin bir kısmını çalacağım, dinleyin lütfen ki zaten daha önce size dinlettirmiştim. Daha sonra eseri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi bu parçada kullanacağımız notalara lütfen dikkat edin. Orta tel üçüncü perde olan la notasını kullanacağız. Hemen yandaki si bemol notasını kullanıyoruz. Dikkat edin, üstteki altıncı perde olan do diyez notasını kullanacağız ve do diyez notası için yüzük parmağımızı kullanıyoruz. Alttan re notası, mi, hem fa notasını kullanıyoruz hem de fa diyez üç notasını kullanacağız ve sol notasını kullanıyoruz. Fa diyez üç ile sol notasını söz bölümü için kullanacağız. Ortadaki sol notasını da bir süsleme için kullanacağız. Genel hatlarıyla la, si bemol, do diyez, re, mi, fa, fa diyez üç sol notasını kullanıyoruz. Şimdi ilk cümleyi dinliyorsunuz bakın.
Bir ritimle başlıyor. Evet, çalıyorum. Hareket bu. Daha ağır haliyle çalıyorum. İkiye bölüyorum ve en basit haliyle notasını söylüyorum. Bakın mi, mi, fa, mi, mi, re diyeceksiniz. Bir kez daha mi, mi, fa, mi, mi, re. Bakın burada mi, mi, fa, mi, mi, re derken mi'yi tam çıkarmayacaksınız. Mi'yi bir yerden sonra susturuyorsunuz. Mi, mi, fa, mi, mi, re diyeceksiniz. Burada çok fazla süsleme yok. Ondan sonra gördüğünüz gibi hareketimiz aynen bu şekilde. Ne yaptım? Notasını söylüyorum. Mi, re, re, do, re, re, do, si diyoruz. Do diyez notasını kullandım ve yüzük parmağımı kullandım. Burada parmaklar önemli. Mızrap yönleri. Mi, re, re, do, re, re, do, si. Mi, re, re dedin. Mi, re, re, do, re, re, do, si. Hareketimiz bu şekilde. Burada mi, re, re, do derken bir kere fa notasına çarpma yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mi, re, re, do, re, re, do, si dedik. İkisini birleştirelim. Mi, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, re, do, si. Bunu yaptınız. Ondan sonrasını dinliyorsunuz. Evet. Bunu yaptın ya. Mi, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, re, do, si. Ondan sonra hareket bu. Bir kez daha çalıyorum. Daha ağır bir halle çalıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi ikiye bölüyorum burayı da. Önce şunu yapıyorsun. Yüzük parmağın do'nun üstüne gelsin. Üstten bir kere do diyez vuracaksın. Do, re, re, mi, re, re, do diyorsun. Bir kez daha. Do, re, re, mi, re, re, do. Bakın burada do, re, re derken serçe parmağımla do diyez notasının yanındaki re notasına süsleme yaptım. Ve mi, re, re derken yine fa notasına çarpma yapıp re'ye geçiyorum. Do, re, re, mi, re, re, do dedik ya, ondan sonra hareket bu. Notasını söylüyorum. Re, re, do, si, do, si, si, si. Bunu yapıyoruz. Bir kez daha. Re, re, do, si, do, si, si, si. En sondaki si görüyorsunuz ne yaptığımı. Bunu yaptıktan sonra çünkü şu hareketi yapacağım. Bunu yapacağım. Birleştirelim. Do, re, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, si, si, si. Şimdi öğrendiğimiz iki bölümü birleştirelim. Hazır. Mi, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, re, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, si, si, si. Ondan sonra Bakın hareket bu. Si, la, si, sol, la, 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 la. Bakın si, la dedin, mızrapsız la'ya geçtin. Si, sol dedin, sole mızrapsız geçtin. Ama bunu hızlı yapacaksın tabii ki. Si, la, si, sol, la, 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 la. Dedik. Gördüğünüz gibi ilk bölümü bu şekilde bitiriyoruz. Ne öğrendiysek hepsini birleştiriyoruz şimdi. Hazır. Mi, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, re, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, si, si, si. Si, la, si, sol, la, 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 la. Burada si, la, si, sol demeden önce araya bir tane la eklerseniz içini doldurmuş olursunuz. Güzel olur bakın. Yani si, la, si, sol, la, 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 la dedik. Tercih sizin, yani kullanmasanız da olur. Evet, dinliyoruz. Gördüğünüz gibi bunu zaten dinlediniz az önce. Benden dinlediniz. Devamını dinliyorsunuz şimdi. Değişen bir şey yok. Gördüğünüz gibi bir kez daha aynı yer icra edilmiş. Yani mi, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, re, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, si, si, si. Si, la, si, sol, la, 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 la. Fark ettiyseniz çok hızlı söyledim, hatta söyleyemedim yani. Si, la, si, sol, la, si, la, si, sol, la. Gördüğünüz gibi si, la, si, sol, la, si, la, si, sol, la, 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 la. Ha hocam ben bu si, la, si, sol, la'yı yapamıyorum. Nasıl burayı bitirebilirim? Aynen şu şekilde bitirebilirsin bakın. Si, si, sol, la, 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 la. Bunu da yapabilirsiniz. Si, sol, la, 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 la. Ama Engin Nurşani si, la, si, sol, la, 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 la demiş. İki defa çaldık burayı. Ondan sonrasını dinliyorsunuz bakın. Evet, hemen söylüyorum notalarını. Hareket bu. Biraz daha ağır bir çekimle. Gördüğünüz gibi notasını söylüyorum. Si, do, re, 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 do, si, do, si, si. Bir kez daha. Si, do. Bakın si üstten, do da üstten. Si, do, re, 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 re. Gördüğünüz gibi re, re'ler üst alt üst alt şeklinde geliyor. Si, do, re, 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 do, si, do, si, si. Hareket bu. Burada süsleme olarak gördüğünüz gibi hem si'nin yanındaki notaya vurdum, hem de do'nun yanındaki notaya vurdum. Ve en son si'de durduktan sonra hemen yanındaki notaya bir tane de çarpma yaptım. Ondan sonra dinliyorsunuz bakın. Evet, çalıyorum. Hepsini bir anda notaya almayacağım. Dinleyin lütfen.
Gördüğünüz gibi bir kez daha çalıyorum daha ağır bir haliyle. Yani ikiye bölüyorum burayı. Do, re, si, re, re, do, si diyorsunuz ilk etapta. Bir kez daha. Do, re, si, re, re, do, si. Bakın do, re, si dedin. Do üstten, re alttan, si üstten. Do, re, si. Sonra re, re, do, si diyorsunuz. Ondan sonra yani do, si, la, si, la, si, sol, la, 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 si, sol, la, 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 la. Hareketimiz bu. Çok peste kaldı sesim. Yapacak bir şey yok artık. Bir kez daha. Do, si, la, si, la, si, sol, la, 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 si, sol, la, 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 la. Ondan sonrası zaten söz bölümü. Şimdi iki bölümü birleştirelim. Bakın şuradan devam ediyorum. Yani si, do, re, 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 do, si, do, si, si, do, re, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, si, sol, la, la, si, sol, la, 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 la diyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonrasına bakalım. Bir kez daha icra edilmiş. Evet. Ondan sonrası söz bölümü. Aynı yer bir kez daha icra ediliyor. Yani si, do, re, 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 do, si, do, si, si, do, re, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, si, sol, la, la, si, sol, la, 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 si, sol, la, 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 la diyoruz ve söz bölümüne geçiyoruz. Umarım kafanız karışmamıştır. Bir karışıklık olduysa lütfen bana yazmayı unutmayın. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi giriş bölümünü tamamen bitirdik ve şu anda söz bölümüne giriş yapmış olduk. Gelin şimdi giriş bölümünü komple alalım ve buradan artık vedalaşalım. Mi, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, re, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, si, si, si. Si, la, si, sol, la, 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 la. Mi, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, re, re, mi, re, re, do, re, re, do, si, do, si, si, si. Si, la, si, sol, la, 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 la. Si, do, re, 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 do, si, do, si, si, do, re, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, si, sol, la, la, si, sol, la, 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 la. Si, do, re, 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 do, si, do, si, si, do, re, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, si, sol, la, la, si, sol, la, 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 si, sol, la, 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 la diyoruz ve söz bölümüne geçiyoruz. Şimdi Engin Nurşani çalarken ben de onunla beraber naçizane bağlamamla eşlik edeceğim. Ondan sonra durduracağım ve hangi notalara uygulamışım onu sizinle paylaşacağım.
Gördüğünüz gibi bir kere daha çalıyorum. Notasını söylüyorum. La, fa, sol, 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 fa, fa, sol, fa, fa, mi, mi diyoruz. Gördüğünüz gibi fa diyez üç notasını kullandım. Bir kez daha. La, fa, sol, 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 fa, fa, sol, fa, fa, mi, mi. Ondan sonra la, fa, sol, sol, fa, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, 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 mi, re, re, do, si, do, si, si, si. Gördüğünüz gibi hem fa diyez üç notasını hem de fa notasını kullandım. Bir kez daha. Fa, sol, sol, fa, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, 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 mi, re, re, do, si, do, si, si, si. Ondan sonra yani si, la, sol, la, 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 si, sol, la, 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 la diyoruz. Hepsini birleştirelim. Hazır. La, fa, sol, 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 fa, fa, sol, fa, fa, mi, mi, la, fa, sol, sol, fa, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, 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 mi, re, re, do, si, do, si, si, si. Si, sol, la, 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 si, sol, la, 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 la diyoruz. Ondan sonra da verin benim sevdiğimle başlıyor bakın. Gördüğünüz gibi verin benim sevdiğimi sizin olsun dünya malı vay. Yani la, si, do, re, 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 do, si, do, si, si, la, re, mi, re, do, do, si, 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 do, si, si, la, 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 si, sol, la, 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 la diyoruz. Bir kez daha. La, si, do, re, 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 do, si, do, si, si, la, re, mi, re, do, do, si, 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 do, si, si, la, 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 si, sol, la, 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 la. İsterseniz sözlerini söyleyeyim. La verin benim sevdiğimi, sizin olsun dünya malı vay. Ondan sonrasına bakalım.
Benim sevdiğimi sizin olsun dünya malı.
Aynı yer. Bir daha notasını söylememe gerek yok herhalde. Devamına bakalım.
Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar vay.
Evet, çalıyorum. Gördüğünüz gibi bağırıyam duymuyorlar, çağırıyam duymuyorlar vay bölümü. Söylüyorum notalarını. Re, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, re, do, do diyorsunuz. Bir kez daha. Re, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, re, do, do. Ondan sonra Yani re re mi re mi re re do do re do do si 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 la si sol la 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 la. Bir kez daha. Bu arada si si sol la diyorum ya, o esnada si la si sol la olduğunu bilin lütfen. Re re mi re mi re re do do re do do si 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 la si sol la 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 la. İkisini birleştirelim. La re re mi re mi fa mi mi re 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 mi re re do do re re mi re mi re re do do re do do si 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 la si sol la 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 la. Devamında gönlüm bir güzeli sevdi, onu bana vermiyorlar vay ile devam ediyor.
Gönlüm bir güzeli sevdi, onu bana vermiyorlar.
La si do re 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 do si do si si la re mi re do do si si do si si la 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 si sol la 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 si sol la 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 la. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi eserimizi icra etmeye çalıştık. Umarım verimli bir çalışma olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız zaman paylaştığım içeriklerden hemen haberdar olacaksınız. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.